Yarın partisi bu Ortam kopar örtko Gang bang bu Etek altı sulu ve de mutlu Yeşilimi ver kafam güzel olsun Yedi buçuk insana kapak olsun Parçamı dinle kalçana çantala Vaktimi harcama biri parçala Gece bitmez bitse de ben bitmem Anladın mı? Beni vurun suçluyum ben Gelincelerle prangalarla balık alamam ben Beni vurun suçluyum ben Gelincelerle prangalarla balık alamam ben hey. Eyo, piyasaya haber verin Eyo, eyo, kaldırıp elleri beni takip edin Eyo, eyo, enerjiyi geri verin Eyo, eyo, sarman için bana kağıdı verin Eyo, eyo, piyasaya haber verin Eyo, eyo, kaldırıp elleri beni takip edin Eyo, eyo, enerjiyi geri verin Eyo, eyo, sarman için bana kağıdı verin Üçü yetmez, dördüncüsü olsun yetmez Beşincisi gelsin Kim bilir belki de derdimi kesmez Yine denemek gelir içimden herkes Başlayıp harekete kaliteyi görsün oh, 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 oh. Yeşil mi ver zaman hemen dursun Balılık yok ilince olsun Maksat gecenin tadını çıkarmak şansın varsa Sıradaki sensin herkes gelsin Tek tek bendeki istek oh, Bitemez no Beni vurun suçluyum ben Bakallarla bak ben. Beni vurun suçluyum ben

gideceğim bugün yine yoruldum Tamam dedim bırak yeter dedim Ey bu gecenin de sonuna geldik oh, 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 oh. Şarkı bitti vakit yine doldu Benden bu kadar yoluma koyuldum Sen kal dedim elveda dedim Hadi de gel kanıma finli sana bay bay dedim Beni vurun suçluyum ben Çelerle bengalarla balık alamam ben Eyo e Eyo Kaldırıp elleri beni takip edin Eyo Eyo Enerjiyi geri verin Eyo Eyo Sarman için bana kar verin Eyo Eyo Yasaya haber verin 2008 Salt Productions. You understand? This is how e, canım? Bir şey diyeceğim şimdi. Onu bu Sen ettin. Sen ettin lan. Sen ettin. lan. Sen, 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 sen ettin. Bak sen bu erkeksin bak. Nerede gel buraya erkek. Bak. erkeğin bak. <laughs> şimdi bir şey diyeceğim.